altı ay Paris'te yaşadım. Bu cümlemizde geçmiş zamanda olmuş ve bitmiş bir eylem cümlesi olduğu için past simple tense yapısını kullanacağız. Bu tense'i kısaca anlatacak olursak, geçmiş zamanda bitmiş olan eylemlerde, olumlu cümlelerde I, you, we, they, he, she, it öznesinden sonra fiil getiriyoruz. Bu fiil düzenli bir fiilse fiilden sonra ed takısı ekleriz. Düzensiz bir fiilse fiilin ikinci halini ekleriz. Olumsuz cümlelerde I, you, we, they, he, she, it öznesinden sonra did yardımcı fiil ve ardından not ekleriz. Ve fiil ise yalın halde, yani fiilin birinci halinde kullanılır. Soru cümlesinde ise did yardımcı fiili cümlenin başına katarız. Did, ardından I, you, we, they, he, she, it öznesi ve fiilin birinci halini ekleriz. Arkadaşlar, burada olumlu cümlelerde fiilin ikinci halini kullanırken olumsuz ve soru cümlesinde birinci halde kullanılmasının sebebi do yapmak yardımcı fiili olumsuz ve soru cümlesinde ikinci hali yani did kullanıldığı için tekrar fiilin ikinci halini kullanmıyoruz. Yani yalın halde kullanıyoruz. Cümlemize tekrar dönecek olursak, özneyi bulmak için Paris'te yaşayan kim diye yükleme sorduğumuzda ben cevabını alırız. I öznesini cümlenin en başına ekleriz. Ardından yaşamak fiili live düzenli olduğu için sonu e ile biten düzenli fiillerde d takısını ekliyoruz. Lived diyoruz. I lived. Nerede yaşadım? Paris'te. Önce içinde anlamında in edatını, sonra da Paris ekleriz. I lived in Paris. Ne zaman yaşadım? altı ay. altı aydır anlamında for six months diyoruz. Cümlemiz son olarak I lived in Paris for six months. Diğer cümlemiz bir elma ve biraz ekmek aldım. Bu cümlemizde satın almak anlamında kuracağız.
Satın alma eylemi geçmişte olmuş bitmiş bir eylem olduğu için cümlemizi geçmiş zamanda kuracağız. Ekmek alan kim diye sorduğumuzda ben, yani I öznesini cümlenin en başına alırız. Satın almak buy fiili geçmiş zamanda ikinci hali kullanıldığı için bought ekleriz. I bought, satın aldım. Neyi satın aldım? Bir elma ve biraz ekmek. An apple and some bread. Cümlemiz son olarak I bought an apple and some bread. Evet arkadaşlar, A birin son dersini de konu anlatımları ve bol bol örnek cümleler kurarak işledik. Gelecek videomuzda A iki seviye konular hakkında konu anlatımları ve yine bol örnek cümlelerle beraber işleyeceğiz. Sizler de eğer videolarımızı beğendiyseniz sonraki videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilir ve aklınıza takılan soruları ve görüşlerinizi videomuzun yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.